Kızlar.
Efendim anne.
Ne yapalım biliyor musunuz?
Dondurma.
Evet, dondurma yapacağız. Neden? Çünkü size buzluğu temizlediğimde buz, meybuz yapabiliriz diye söz vermiştim. Hatırlıyor musunuz?
Evet.
Buzluğu temizlediğim için hemen ne dediniz bana?
Bugün artık.
Anne meybuz yapalım. Yapalım. Ee, ama siz ne izliyorsunuz?
Evet.
Televizyon izliyorsunuz. Önce bir televizyonumuzu kapatalım, olur mu? Şimdi gelin mutfağa geçelim ve meybuzumuzu hazırlayalım. Hadi geçin bakalım.
Hem bu, bu hem pandalı acısı.
Pandalı mı? Ne?
Pandalı.
Hayır, pandalı değil. Bak şimdi. Bir tane köpekli var böyle.
Bir tane kelebekli.
Bir tane kelebekli var. Bu tosbikli.
Bir de filli. O fil değil.
Bu da balık. Tıkı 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 tık. <laughs> Hadi geç bakalım Elçin böyle. Ee, kızlar oradan çok güneş geliyor. Ecren oraya indirir misin perdeyi bize? Story indir, yavaş ol. Kafamızı düşürme. Şimdi Elçincim, e, elimizdeki içeceklerden bahsedeyim. Kolalı var. Kolalıyı kendim için istiyorum.
Ben de bunda.
Bu da vişne su. E, vişne suyu da ablamla senin için yapabiliriz.
Ablamla benim. Ablamla. Sen kendin mi?
Benim en sevdiğim aslında ne? Limonlu biliyorsunuz. Ama limonatamız çok az var. Bilmiyorum. E, yeterli olur herhalde aslında ama bir bakarız. Yeterse koyarım, yetmezse koymam.
Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Annem kendine kola yapıyor. Niye biz kola da içmiyoruz? O da bir, bir dondurma.
Ama asitli.
Bir şey olmaz.
Asitli olmaz.
Bir
Siz ne zaman kola içtiniz ki kolalı meybuz e, yiyeceksiniz? He? Sence mantıklı mı?
yapacağım. Evet.
Yok, değil.
Ablamın. Bu ablamın, bu benim.
Tamam, hadi bakalım. O zaman Elçinciğim boşaltır mısın bize burayı? Bu e, vişneliği boşalt.
Boşaltacağım.
Tamam, sen de kolalıyı boşaltırsın. Yukarıdan yukarıdan. Yardım edeyim söyle. Evet, yavaş, sakin. Ecrencim sen de boşalt. Çok boşaltma, bunu koyunca.
Şimdi buraya mı?
Yavaş, sakin. Evet, yeterli yeterli yeterli.
Tamam.
Şimdi ben de kendime kolalı.
Hmm. Bunlar bizim, bunlar senin.
Dur bakalım. Kolalı. Oh, çok severim ya kolalı her şeyi.
Bir tane içebilir miyim?
Şu an değil canım benim. Dur. Donsun, bir limonataya bakacağım. Çok az var ama yeterli gibi. Yeter.
Ben limonu içeceğim.
Hayır, limonlu olursa ben içeyim.
Ben de. Ben o zaman biz kola.
<laughs> İçmeyeceğim yani, yiyeceğim yani.
O zaman ben.
Bunlar meybuz olacak sonuçta.
Anne sen, o zaman ben
Bakayım yetecek. El, Ecren yetti. Vallahi yetti. Bak bunda.
Anne o zaman ben de kolalı içeceğim.
Hmm.
Ben de Bunda.
Ben içtim bile. Oh mis gibi. Şimdi karıştırmayalım.
Hmm, kola.
Bu kolalı. Bu vişne sulu. Bu da vişne suyu. Bu da limonata.
Limonata.
Hadi bakalım o zaman figürlerinizi seçin. E, vişnelilere koyabilirsiniz.
Ben, ben bunu istiyorum. Ben bunu koyacağız ya.
Hangisini? Hangisini istiyorsun?
Kelebek. Ben bunu istiyorum.
Kelebekli.
Ben bunu istiyorum.
Ben koyacağım.
Koy bakalım.
Kaplumbağa. Ama ben limonata içecektim ya.
Tamam anneciğim, limonata senin olsun. Şöyle duralım.
Ben
Tamam. Tamam, güzel kapatalım.
ben de seninkisini ben de seninkisini koyacağım.
Tamam, bir şey yok. Sakin ol. Hangisini koyacaksın kolalıya bakayım.
Buna. Ben fil.
Balıklı. Tamam.
Ama bu yapalım.
Koy bakalım.
Aldım.
Yes! Oldu mu?
Biraz bekleteceğiz. on dakika mı?
Şimdi hayır, buzlukta bunun en az bir saat falan kalması lazım bence.
Ay çikolatalı oldu.
Dur şurayı bir temizleyelim. Peçete alayım hemen.
Biraz içeceğim. Biraz.
Kalan tabii onu içebilirsiniz.
Bunu mu içeceğiz?
Ecren, Elçin kola mı içiyorsun? Hayırdır? Hayırdır? He? Fırsattan istifade.
Ben de biraz içeyim ver.
Tamam, bir yudum da sen iç.
Ver.
Yok.
Sonra bana ver.
Hayır, kolalı içemezsin Elçinciğim.
O zaman buraya koyacağım. Hmm. Ben koy koyacağım.
Hı, tamam, bu kadar yeter. Tamam, oraya koy. Bırak oraya. O benim çünkü. Elçin.
Ee.
Tamam, bir tane daha içiyorsun, veriyorsun. Tamam, yeterli.
Ben de, ben de, ben de.
Ecren hayır.
Ben de, ben de, ben de, ben de.
Hayır. Tamam şimdi gelin hadi buzluğa gideceğiz. Arkadaşlar bugün buzluğumu temizledim de.
Hadi ben içeyim.
Oh mis gibi böyle tertemiz.
Dokunma, dokunma, dokunma.
Ne?
Ay bu çikolatalı, çikolatalı oldu.
Dökülüyor, dökülüyor, dökülüyor. Evet. Gitsin mi buzluğa?
Hı hı.
Gitsin mi?
Hı hı.
Gitti.
Elçin biraz şunları içelim.
Oh. Hemen don. Hemen seni yiyelim, olur mu? <laughs> Hadi kapatıyoruz. Görüşürüz. Şimdi birazdan ne olacak? Ben tabii ki hemen açtığımda donmuş vaziyette siz göreceksiniz. Ama bunun için en az bir, bir birkaç saat beklememiz lazım arkadaşlar. Değil mi? Vişne suyu mu? Tamam. Sıkıntı yok. Hadi bakalım.
Anne bu ne?
Evet, evet. Arkadaşlar meybuzlarımız hazır.
Hazır.
Bakalım nasıl olacak, nasıl çıkacak? Ecrencim bir saniye. Kolalı benim bebeğim.
Ha babamın.
Babanın mı? Babanın nereden? Babanın yok ki. Nereden çıktı bu?
Sen tadını.
Ya ah! <laughs> Çok fenasın. Ama benimdi. Bak sizin bu vişneliler sizi.
Hayır ben de, ben de, ben.
Ama çıkacak mı bilmiyorum. Dur.
Çıkacak bence.
Şunu bir çıkarmayı deneyelim. Tutsana Ecren.
Ben de anne ben de yiyebilir miyim?
Şöyle tut. Kız niye çıkmıyor? Kolalı ne güzel çıktı. Fazla mı koymuşuz onu?
Hmm.
Durun arkadaşlar, şimdi ben bunları bir çıkarayım. Geliyorum hemen.
Evet, şimdi oldu arkadaşlar, çıkardım. Nerede vişneliler? Alabilirsiniz. Hangisi kimindi?
Bu benim de.
Bakalım şöyle. Elçin tadına bakıyor. Nasıl olmuş?
Çok güzel.
Beğendin mi? Ben de şöyle kolalımı alayım.
Anne, tadına bakabilir miyim?
Sen bakabilirsin anneciğim. Herkes yaladı zaten.
Ben de.
Sen de yala. <laughs>
Çok güzel.
Hmm. Elçin sen hastasın ama inşallah hasta olmazsın ya. Daha kötü olmaz.
Zaten hasta.
Evet hasta ama daha kötü olabilir. O bakımdan söylüyorum.
Ben
Peki o zaman başarılı bir meybuz deneyimizin sonuna geldik arkadaşlar. Videomuzu kapatalım mı Ecren? Evet arkadaşlar, lütfen kanalımıza tamam.
bunu da yarın yiyeceğim.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın.